Arkadaşlar sizden gelen sorular, iki tane çaprazlamalarla ilgili soru var. İrem göndermiş. Onları çözeyim, yükleyeyim, sizler de takip edin soruları. Birinci soru, Murat ile Gökçe çaprazlamalar yapmış ve yukarıdaki sonuçları elde etmişlerdir. Buna göre aşağıdaki çaprazlamalardan hangisi Murat ve Gökçe'ye ait olabilir? Bakın Murat'ta yaptığım çaprazlamalarda iki çeşit genotip elde ediliyor diyor. Gökçe'de ise yaptığım çaprazlamalarda üç çeşit genotip elde ediliyor. İkisinde de genotipleri söylemiş. Şimdi sırasıyla seçeneklere bakarsanız A'da Murat ve Gökçe, B'de Murat Gökçe, C'de Murat Gökçe, D'de Murat Gökçe'nin genotiplerini vermiş. Yani büyük D büyük D olarak ya da büyük D küçük d olarak ya da işte küçük d küçük d olarak çeşitli şekillerde genotiplerini vermiş. Siz bunları eşleştireceksiniz. Zaten fazla soru çözen arkadaşlar tahmin ediyordur. İki çeşit genotip nasıl olabilir ya da üç çeşit genotip ne olabilir? Mesela üç çeşit nasıl olur arkadaşlar? Büyük A büyük A olur ya da burada D harfiyle gösterildiği için D harfiyle gösterelim biz de. Büyük D büyük D olabilir. Büyük D küçük d olabilir. Ve küçük d küçük d olabilir. Hatırlıyorsanız bunu da biz nasıl elde edebiliriz? Kimleri çaprazlayarak elde edebiliriz? İki tane melezi çaprazlarsanız değil mi? Büyük D küçük d ile büyük D küçük D'yi çaprazlarsanız bakın ne olur? Büyük D büyük D. Büyük D küçük D. Büyük D küçük D. Yani bir tane daha buraya eklersiniz. Dört tane oluşuyordu biliyorsunuz. Ben çeşitlerini göstermek için üç tane yazdım. Büyük D büyük D, büyük D küçük D, büyük D küçük D. Son olarak da küçük D küçük D oluştu. Bakın üç çeşit genotip bu şekilde oluştu arkadaşlar. Demek ki iki tane melezi mecbur çaprazlamanız lazım. Sonrasında dolayısıyla Gökçe'yi bakın bulduk bile. Gökçe'ninki kolay. üç çeşit oluştuğu için. Başka bir ihtimal yok zaten üç çeşit oluşmanın. Büyük D küçük D büyük D küçük D. Ceyhan gitti. Denizli gitti. Bursa ve Adana kaldı. Murat'a bakın Bursa'da büyük D küçük D'yi çaprazlarsanız büyük D büyük D ile küçük d küçük D'yi çaprazlarsanız birinci ile birinci büyük D küçük D. Birinci ile ikinci büyük D küçük D. İkinci ile birinci büyük D küçük D. İkinci ile ikinci büyük D küçük D. Bakın ne oldu? Hepsi aynı melez oldu. Yani tek çeşit. Bize ise kaç çeşit demişti? İki çeşit demişti. Dolayısıyla iki çeşidi veren hangisidir? Bakın şurada A'da verilen Murat'ı çaprazlayın. Büyük D küçük D ile küçük d küçük D'yi çaprazlayın.
Birinci ile birinci büyük D küçük D. Birinci ile ikinci büyük D küçük D. İkinci ile birinci küçük D küçük D. İkinci ile ikinci küçük D küçük D arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi büyük D küçük D, büyük D küçük D bunlar bir çeşit. Küçük D küçük D küçük D küçük D bunlar da bir çeşit. İki çeşit olmuş oldu arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana seçeneği. Yukarıda iki çaprazlamaya ait genotip oranları ve genotip çeşitlerine ait grafikler verilmiştir. Buna göre öncüller verilmiş. bir, iki, üç diye öncüller verilmiş. İfadelerinden hangileri doğrudur diyor. Biz önce şu çaprazlamalarla ilgili yorumlarımızı yapalım. Birinci çaprazlamada bakın yüzde yirmi beş oranında bir genotip var. yüzde elli oranında bir genotip var. yüzde yirmi beş oranında da diğer bir genotip var arkadaşlar. Bunu nasıl sağlayabiliriz biz? Bunu şu şekilde biliyorsunuz sağlayabiliriz. Az bir şey küçültelim. Büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlarsam arkadaşlar bunu sağlayabiliriz değil mi? İki tane melez. Neden? yüzde yirmi beş bir genotip, yüzde yirmi beş bir genotip, yüzde elli de bir genotip olabilmesi için yani yüzde ellinin melez olması lazım. Yani bu ikisini çaprazladığımızda ne olur? Birinci ile birinci büyük A büyük A, birinci ile ikinci büyük A küçük A, ikinci ile birinci büyük A küçük A, ikinci ile ikinci küçük A küçük A. Gördüğünüz gibi yüzde elli büyük A küçük A oldu. yüzde yirmi beş büyük A büyük A, yüzde yirmi beş de küçük A küçük A oldu. Bunu bize sağlayacak çaprazlama arkadaşlar, zaten siz soruları çözüyorsunuz. O yüzden bunlarla ilgili sorularla da karşılaşıyorsunuz. Bize bunu verebilecek çaprazlama budur arkadaşlar. Sizler de ne yapabilirsiniz? Deneyebilirsiniz. Zaten birkaç tane e, ihtimalimiz var. Bakın buraya büyük A büyük A yapsaydınız mesela, büyük A büyük A yapıp çaprazlasaydınız ya da küçük a küçük a yapıp çaprazlasaydınız bunları elde edemezdiniz. Bunları elde edebilmeniz için iki tane melezi çaprazlamanız lazım. Yani üç karakterden de üç genotipten de bu şekilde elde etmek istiyorsanız iki tane melezi çaprazlayacaksınız. Başka, başka bir şansınız yok arkadaşlar. Şimdi diğerine geçiyorum. Karışmasın diye rengi değiştirelim. Genotip oranının Genotip çeşidi iki tane. Yani bu çekinik olabilir diyelim. Eğer çekinikse tek bir ihtimal vardı. Melezle bakın çekiniği ne yapabilirsiniz? Çaprazlayabilirsiniz. Dolayısıyla ne olur? Büyük A küçük A, büyük A küçük A, ikinci ile birinci küçük A küçük A, ikinci ile ikinci küçük A küçük A. Ne oldu bakın genotipler yüzde elli küçük A küçük A, yüzde elli de büyük A küçük A oldu. Birinci seçenek bu arkadaşlar. İkinci seçenek ise bakın genotipini bize verdiği için fenotip vermemiş, genotipini vermiş. İkinci seçenek başka ne, nasıl çıkabilir? Mesela büyük A büyük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlarsanız da çıkmaz mı? Bakın çaprazlayın. Birinci ile birinci büyük A büyük A. Birinci ile ikinci büyük A küçük A. İkinci ile birinci büyük A büyük A. İkinci ile ikinci büyük A küçük A. Gördüğünüz gibi iki tane büyük A küçük A, iki tane de büyük A büyük A çıktı. Yine yüzde elli oranı ne yaptınız arkadaşlar? Yakaladınız. Şimdi e, pembe yaptığım ve yeşil yaptığımı karıştırmadan soruya dönelim. Birincide demiş ki, bakın şuraları şöyle yapayım. Şimdi bakın, birincide demiş ki yandaki grafik birinci çaprazlamaya ait fenotip oranı çeşitliliğini ifade etmektedir. Şimdi bakın birincide fenotipler nasıldı arkadaşlar? Fenotipler diyelim ki bu uzun kısa boy için olsun. Bu çaprazlama. Uzun kısa boy için olursa ne yaparsınız? Bir uzun bir de kısa boyunuz olacak sizin. Tamam, iki çeşit fenotip var. Ama bakın bu da uzun değil mi? Büyük A içinde olanların hepsi mecbur uzun olmak zorunda. Yani kaç tanesi uzun? üç tanesi. Yani yüzde yetmiş beş oranında uzun var. yüzde yirmi beş oranında da kısa var. Dolayısıyla birinci seçenek nedir arkadaşlar? Yanlıştır. İkinci seçeneğe gelirsek, şunları iyice kaydırmamız gerekiyordu aslında. Şimdi birinci seçeneğe ne dedik arkadaşlar? Yanlış dedik. Birinci seçeneği eleyelim.
Birinci seçeneği eledik. İkinci seçeneğe geldik arkadaşlar. Yeşille yaptığımız yerler giriyordu buna. Yandaki grafik ikinci çaprazlamaya ait olup ikinci çaprazlamaya ait fenotip oranı ve çeşidini ifade ediyor olabilir demiş. Ediyor olabilir. Neden olabilir demiş? Çünkü bakın bizim iki tane ihtimalimiz vardı. Bir ihtimalimizde yüzde ellisi uzun, yüzde ellisi kısa. Diğer ihtimalimizde yüzde yüzü de neydi arkadaşlar? Bakın yüzde yüzünün içerisinde ne var? Büyük A küçük A var. Dolayısıyla yüzde yüzü de nedir? Uzun boyludur. Ama şu ikinci seçenekte ise yüzde elliye yüzde elli. O yüzden zaten öncülde bize ne demiş? Ediyor olabilir. Ediyor olabilir demiş arkadaşlar. İkinci seçenek yani doğru. Üçüncü seçenek yandaki grafik ikinci çaprazlamaya ait fenotip oranı ve çeşidini ifade ediyor olabilir. Evet. Bakın şu yaptığımız birincide iki tane vardı. Hem uzun boy var. Şurası uzun boylular büyük A içinde olanlar. Küçük A olanlar da kısa boylular. İki tane fenotip çeşidi de olabilir. Ve ikisi de bakın nedir? Eşittir. yüzde elliye yüzde elli biraz önce söylediğimiz gibi. Yani cevabımız ne olacak? Ceyhan olacak.